Müzik yolculuğuna bundan tam yirmi yıl önce başlayan bir isim. Sanat dünyasından iki dev ismin Hülya Avşar ve Sezen Aksu'nun desteğini alarak çıktığı yolda zirveye ulaşmayı başardı. yirmi yıldır şarkılarıyla hayatımızda. Altın Kelebek Hande Yener'e başarı ödülü veriyor.
Hande Yener şarkılarında kadınların feminizm damarına basar.
Harcadım, hırpaladım çok.
Giden gider, kalan sağlar bizimdir felsefesini öngörür.
Sen yoluna, ben yoluma.
Yani konu aşk olunca biraz kibirlidir.
Bir bir canavar gibi bekliyor pusuda, tıpkı bir volkan gibi uykusu da.
Unuttum Seni, Güçlüyüm şarkılarının kraliçesidir.
Senin aşkın balondu söndü.
Son sözü hep o söyler.
Son sözü söyledim koymadı mı?
Şarkıları renklidir.
Sana kırmızı çok yakışıyor.
Farkını hem tarzıyla hem de müziğiyle gösterir. Hande Yener'le koskoca bir yirmi yılı devirdik. Tabii o her ne kadar eskiyi unut,
Gel barışalım.
aşk başımıza bela dese de bu çiçek gibi kadına kelebekleri getirdik.
Aşk başımıza bela.
Herkese iyi akşamlar. Evet, bu güzel başarı ödülü için öncelikle yirmi yıldır beni yalnız bırakmayan sevenlerime, H Y F C'ye çok çok teşekkür ediyorum. Her dakikam dolu dolu geçti sayenizde. Müzik dolu geçti. İnanılmaz anılar biriktirdik. Ve harika da bir ödül kazandım yirminci yıl adına. Kelebek Okurları ve tüm sevenlerime çok teşekkür ediyorum. Nice yirmi yıllar diliyorum hep birlikte. Daha güzel yepyeni şarkılarla buluşmak dileğiyle. Sizleri çok seviyorum.